Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde bir dizi açılış gerçekleştirdi.
Basın mensupları ve sevgili, sevgili hemşehrilerimiz.
İlk olarak ilçede adını taşıyan Yönter Sokağı'nın açılışını gerçekleştiren Yönter, burada vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet etti. Açılışın ardından Yönter, sokak tabelasını kendi elleriyle yapıştırdı.
Birlikten güç doğar.
Güç doğar, kuvvet doğar Allah'ın izniyle.
Ardından MHP'nin yeni ilçe binasının açılışını yaparak partililerle ve bölge halkıyla buluştu. Programın açılış konuşmasını ise Emirdağ Belediye Başkanı Serkan Koyuncu yaptı.
Bu güzel, anlamlı günde, mübarek günde, bu güzel ismin, bu güzel sokağa verilmesi vesilesiyle burada toplandık. Değerli belediye meclis üyelerimin tamamına almış oldukları oy birliğiyle almış oldukları karardan dolayı burada teşekkür ediyorum. Kıymetli başkanım, siz bizi, Emirdağ'ımızı Ankara'da, ülkenin tamamında temsil ediyorsunuz. İçimizden yaş grubumuz biraz da yakın birbirimize. İçimizden böyle bir devlet adamının çıkması bizleri burada son derece hem mutlu ediyor hem gururlandırıyor.
Daha sonra kürsüye çıkan Yönter, Emirdağlı olmaktan gurur duyduğunu söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Doğup büyüdüğüm, taşına takılıp toprağına düştüğüm, oynadığım cadde ve sokaklar buralar. Ben Emirdağlıyım. Emirdağlı olmaktan da her zaman iftihar ettim. Bundan sonra da iftihar etmeye devam edeceğim. Ankara'da bir Emirdağlı kardeşiniz var. Aziziyeli bir kardeşiniz var. Sizinle hakikaten gurur duyuyorum. Çok duygulandım. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Hayırlı.
Afyonkarahisar'da silah kaçakçılarına operasyon. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Afyonkarahisar'da yapılan operasyonda birleştirildiğinde 3450 tabanca üretebilecek tabanca gövdesiyle 80.790 adet silah tamamlayıcı parça ele geçirildiğini belirterek nereye gizlerseniz gizleyin, ruhsatsız silahları tek tek bulup ortaya çıkaracağız. Halkımızın huzurunu bozmanıza asla müsaade etmeyeceğiz, dedi.
Bakan Yerlikaya şu bilgileri verdi. Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinasyonu'nda Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü, KOM ve İstihbarat Şube Müdürlükleri ile Konya İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan ortak çalışmalar sonucu yasa dışı silah imalatı ve silah kaçakçılarına yönelik düzenlediğimiz operasyonda durdurulan bir aracın içerisinde yapılan aramada 3450 adet tabanca gövdesi ve 80.790 adet silah tamamlayıcı parça ele geçirildi. Operasyonda 3 şüpheli yakalandı. Afyonkarahisar Cumhuriyet Savcılığımızca silah ve mühimmat kaçakçılığı suçundan ikisi çıkarıldığı mahkemece tutuklandı ve biri hakkında adli kontrol kararı verildi, dedi. Yerlikaya, ülkemizin her köşesinde ruhsatsız silah ticareti yapan silah kaçakçılarına karşı operasyonlarımız devam ediyor ve etmeye devam edecek. Afyonkarahisar Valimizi, operasyonu koordine eden Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığımızı ve operasyonu gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.
Bu süreçte de mecliste
İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı haftalık basın toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan İl Başkanı Muhammed Mısırlıoğlu hem ulusal hem de yerel gündemdeki gelişmeleri değerlendirerek açıklamalarda bulundu.
Kanun teklifi olarak da meclise sunulan
İl Başkanı Mısırlıoğlu, Çay Devlet Hastanesi'ne alınan göz cihazı ile ilgili konuşurken hastanedeki bir müdürün hastanenin sosyal medya hesabından yalnızca AK Parti'ye teşekkür ettiğini ancak valiye teşekkür etmemesine tepki gösterdi.
Sayın Kaymakamımızın adı bile geçmiyor yaptığın teşekkürde. Devletin burada ilimizdeki en üst makamı valilik makamıdır. İlçedeki en üst makamı da kaymakamlık makamıdır. Onların sen orada kontrolünde ve emrinde personelsin. Onları da aşarak siyasallaştırmışsın işi, teşekkür boyutuna dökmüşsün. Sana yakıştıramadığımı buradan ifade etmek istiyorum.
Fizik kurallarını sorgulatan trafik kazası. Kaza kent merkezi Veysel Karani mahallesinde meydana geldi. Sürücüsünün ismi henüz tespit edilemeyen hafif ticari araç bilinmeyen bir sebepten ötürü kontrolden çıktı. Savrulan araç ardından yol kenarındaki kaldırıma çıkıp daha sonra demir bariyerlere çarparak dik bir şekilde durabildi. Kazada ismi öğrenilemeyen sürücü yaralandı. Yaralanan sürücü ardından olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazada aracın dik bir şekilde durduğunu görenler hayrete düşerken olayın ardından polis tarafından inceleme başlatıldı.
İzmir'deki muhbir cinayetinin görüntüsü ortaya çıktı. Olay 10 Mart saat 21 sıralarında Reis Mahallesi 9030 sokakta bulunan bir kahvehanede meydana geldi. Plakasız bir motosikletle kahvehane önüne gelen şüpheliler "Siz misiniz muhbirlik yapan?" diyerek iş yerine ateş açtı. Kahvehane önünde duran Nuh Çiftçi tabancadan çıkan mermilerle yaralanarak yere yığıldı. Saldırganlar olay yerinden motosikletle uzaklaşırken durumun ihbar edilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis çevrede güvenlik önlemleri alırken sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde ağır yaralandığı belirlenen Nuh Çiftçi ambulansla Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedaviye alınan Nuh Çiftçi yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Çiftçinin cenazesi savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayın ardından saldırganları yakalamak için çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, görgü tanıklarının ifadeleri ve güvenlik kameraları incelemeleri sonucu şüphelilerin kimliğini belirledi. MMU, MU ve AA olduğu belirlenen şüpheliler bir araçla kaçarken Seferihisar Gümüldür yolunda yakalandı. Gözaltına alınan 3 zanlı sorgulanmak üzere Cinayet Büro Amirliği'ne götürüldü. Öte yandan yaşanan olayın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde şüphelilerin bir motosiklete binerek olay yerine geldiği, burada şüphelilerden birinin Nuh Çiftçi'nin bulunduğu yere doğru ateş ettiği, daha sonra da aynı motosikletle uzaklaştığı anlar yer aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklandı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Bolu'daki otel yangını faciasında eşini ve kızını kaybetmişti. Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de 21 Ocak 2025 tarihinde meydana gelen yangının acıları devam ediyor. 78 kişiye mezar olan, onlarca kişinin de ağır yaralandığı otel yangınında 3 kişilik Manisalı Altın ailesinden geriye kalan baba Hilmi Altın, sosyal medya hesabından bu sefer de Kartalkaya'ya tatile giderken yolda çektikleri mutluluk dolu bir videoyu paylaştı. Videonun altına "Böyle gittik dönemedik" paylaşımı yapan acılı baba Hilmi Altın, sorumluların cezalandırılmasını ve adaletin sağlanmasını istedi. Baba Hilmi Altın'ın şehir dışında olduğu ve dava dosyalarını okuduğu öğrenilirken ilk mahkemenin görülmesinin ardından açıklama yapacağı bildirildi.
İzmir'de suç örgütü üyelerine tarihi eser temin eden 5 kişi yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce tarihi eser kaçakçılığı yapanlara yönelik çalışma başlattı. Edinilen bilgiye göre yapılan çalışmalarda farklı dönemlere ait tarihi eser bulundurarak bunları el altından satan kişiler takibe alındı. Menemen ilçesinde bulunan şüpheli şahısların tarihi eserleri kaçak kazılarla elde ederek yurt dışında yer alan müzayede evlerine yasa dışı yollarla satıp haksız kazanç sağlayan organize suç örgütü üyelerine temin ettiği belirlendi. Operasyon için düğmeye basan polis ekipleri şahısların bulunduğu adrese baskın düzenledi. Evde yapılan aramalarda Lidya, Arkaik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait olduğu değerlendirilen piyasa değeri yaklaşık 11 milyon TL olan 8 adet elektron, 1 adet heykelbaşı, 343 adet sikke, 25 adet obje, 6 adet dedektör ve 1 adet hassas terazi ele geçirildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınıp işlemleri için emniyete sevk edilen 5 kişi hakkında adli işlem yapıldı. Konya'da polisin dur ihtarına uymayan sürücü alkollü çıktı. Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus ekipleri Horozluhan Mahallesi Albayrak Caddesi üzerinde şüpheli şahıslara yönelik uygulama yaptığı esnada bir aracı durdurmak istedi. Sürücü polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Yaşanan kovalamaca sonrası kaçan sürücünün kullandığı otomobil Merkez Karatay ilçesi Araplar Mahallesi Mayalı Sokak üzerinde durduruldu. Yapılan kontrolde sürücü ÖK'nin 1.39 promil alkollü olduğu tespit edildi. Sürücüye alkollü araç kullanma, polis ihtarına uymama, kırmızı ışık ihlali, aracı muayenesiz kullanma ve tehlikeli araç kullanma gibi suçlardan toplamda 20.290 lira idari para cezası kesilirken ehliyetine 2 yıl süreyle el konuldu. Araç alkolsüz bir sürücüye teslim edildi. Mahalleye çöp döken 4 şahsa yapmayın diyen 60 yaşındaki muhtar darp edildi. Odunpazarı ilçesinde bulunan Orhan Gazi Mahallesi'nde dün ilginç bir olay meydana geldi. Mahalle muhtarı Hüseyin Erdemir'e özel mülk olan araziye peyzaj işi yapan bir şirket çalışanlarınca çöp ve inşaat malzemesi döküldüğü ihbarı yapıldı. Zaman kaybetmeden bahse konu noktaya giden muhtar Erdemir çöp döken 4 şahsı uyardı. Uyarısına küfürlerle cevap alan 60 yaşındaki muhtar durumun yanlış olduğunu ve zabıtaya haber vereceğini karşı tarafa iletti.
Şu hale getirdiler. Yani bir muhtara bu yapılır mı ya?
Bunun üzerine daha da sinirlenen 4 şahıstan ikisi muhtara saldırdı. İddiaya göre çöp döken iki şahıs darp etmesi sonucu muhtarın vücudunun çeşitli yerlerinde darbeye bağlı incinmeler olurken montu da yırtıldı. Çamurun üzerine düşen ve pantolonu da kirlenen muhtar Hüseyin Erdemir zaman kaybetmeden hastaneden darpla alakalı müracaatta bulunup ardından da Yıldıztepe Şehit Ali Gaffar Okkan Polis Merkezi Amirliğine giderek şikayetçi oldu. Konuyla alakalı konuşan Orhan Gazi Mahallesi Muhtarı Hüseyin Erdemir şu sözleri kaydetti.
Vatandaşlar ihbar ettiler. Boş arsaya çöp döküldüğünü, inşaat malzemesi döküldüğünü, bahçe atıkları, ağaç dalları. Ben de muhtarlığı kapattım. Gittim müdahale ettim. Yani fotoğraf çekmeye gittim. Oradan birisi atladı arabanın üzerinden. Sen kimsin? Niye yapıyorsun? Kardeşim ben mahalle muhtarıyım. Buraya çöp dökemezsin falan. Bana muhtarlığıma da küfür etti. Çok büyük küfür etti. Üzerime saldırdı. Yakama yapıştı. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Bak zabıtayı çağıracağım. Zabıtalara da küfür etti. Yani çok büyük küfürler yağdırdı. Ben şikayetçiyim bundan. Bundan sonra bana vurmaya başladı falan.
Abi.
4 kişiler de ikisi saldırdı.
Hı hı.
Ondan sonra bizim mahalleden komşular yetişti. Komşular gelince kaçtılar.
3 katlı bina yıkılmasın diye kepçeyle desteklendi. Olay Nazilli Merkez Yeşil Mahalle'de akşam saatlerinde meydana geldi. Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan bir apartmanın bitişiğinde bulunan inşaat çalışması esnasında yan bina yatmaya başladı. Yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan 3 katlı binanın altındaki lokanta, 1. ve 3. katta yaşayan bina sakinleri tahliye edildi. 2. katta ise kimsenin bulunmadığı öğrenildi. Olay sırasında lokantanın camları dışa doğru bombe yaparken yan tarafındaki bina ile arasında bir karışı aşan çatlaklar meydana geldiği gözlendi. Hafriyat firmasına ait iş makinesiyle binanın yıkılma tehlikesine karşı önlem alınırken olay yerine güvenlik amaçlı ekipler sevk edildi. Binanın yıkılma riskinin yüksek olması nedeniyle Atatürk Bulvarı her iki şeridi güvenlik amaçlı trafiğe kapatılarak polis ekipleri tarafından gözetim altına alındı. Tahliye edilen binadakilerse yakınlarının evlerine gönderildi. Kepçe ile desteklenen binanın olduğu bölgede zemine toprak doldurma çalışmaları devam ederken olayla ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi. Aydın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü ekiplerinin ilçeye gelerek inceleme yapacağı bilgisine ulaşıldı.
Para taşıyan zırhlı araçla otomobil çarpıştı, paralar çuvallarla nakledildi. Kaza Konyaaltı ilçesi Gürsu Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Karşı şeritlerden seyir halinde olan Samet Ö idaresindeki ticari araçla Arzu D yönetimindeki otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan ticari araç yan yattı. Kazada ticari araç sürücüsü Samet Ö, yolcusu Gülsüm Bey ile otomobildeki anne Arzu D ve oğlu Mehmet Ata D yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Araçta bulunan paraların bankalara ait olduğu ve aracın bir güvenlik şirketine ait zırhlı araç olduğu öğrenildi. Kazanın ardından güvenlik şirketi yetkilileri olay yerine gelerek zırhlı araçtaki paraları torbalara doldurup başka bir araca nakletti. Araçların çekici yardımıyla kaldırılmasının ardından trafik normale döndü.
Falan alabildiniz mi?
Ha? Yok.
Kimlik falan alabildiniz mi?
Yok, alamadık ya.
Minibüsle kepçe tünelde çarpıştı. Kaza bugün öğle saatlerinde Alanya'nın Elikesik Mahallesi 2. tünelde meydana geldi. Süleyman Öğün'ün himayesindeki minibüs tünelde seyir halindeyken aynı istikametteki sürücüsü henüz öğrenilemeyen kepçeyle çarpıştı. Kazadan sonra minibüste sürücü Süleyman Ö ve yanındaki yolcu konumundaki bir kişi araçta sıkışarak mahsur kaldı. Çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri araçta mahsur kalan vatandaşları keski aletiyle bulunduğu yerden kurtardı. Araç sürücüsü ve yanındaki kişi sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından tedavileri yapılmak üzere hastaneye kaldırıldı. Araç sürücüsü Süleyman Öğün'ün ayak kısmında kırık olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.